İyi akşamlar, iyi geceler arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar, hayırlı bayramlar. Arkadaşlar Laz böreği yapıyorum. Arkadaşlar yufkaları çok ince ince açmayacağım, baklavanın yufkası gibi. Siz de biliyorsunuz illaki. Laz böreğinin yufkası çok ince olmasa da oluyor. Olmaz yani. Baklava yufkasından birazcık kalın. Az.
Yağ koymam lazım da arasına. Laz böreği bol tereyağlı. Bol tereyağını sever. Bu yayılacak. Pişerken içine yayılacak. Laz böreği biraz taze olması gerekiyor. Günlük yani. Ben dün baklavamı yaptım. Bükme yaptım. Daha şerbetlemedim bunu. Bir de Laz böreği yapacağım. Sarma sardım canlarım benim. Sarmamı da sardım ama daha pişirmedim. Hazırladım. Yarın bunu pişireceğim. Bu burada ufak ufak yavaş yavaş olsun. Ben şimdi yufkaları Arkadaşlar Laz böreği çok lezzetli oluyor. Bu çünkü şey muhallebili bir tatlı. Bol tereyağlı. Muhallebisine karabiber koy-, koyuyoruz. Biraz sonra şimdi muhallebisini yapacağız.
Biraz daha büyük olması lazımdı ama neyse, taştırmayız herhalde. Muhallebisini yapalım hemen. Önemli. iki, üç, dört, beş. Kaymağı saymadım, onunla altı oluyor. Değil mi? Demek ki açık şunu çalkalayayım şöyle. Çünkü niye? Ee, bir kilo süte e, üç kaşık un koyuyorum. Neyse, ben şimdi ayarlayacağım. Bismillah. Bir, iki, üç, bir kilodan bir bardak fazla. Bir kaşık da nişasta koyacağım. Şey olursa birazcık su koyabilirim çünkü sütüm çok kaymaklı. Çok yağlı süt. Bir su bardağı şeker. Süt mis gibi koktu. Çünkü paket sütle güzel olmuyor Laz böreği. Ha, arkadaşlar paket sütle çok lezzetli olmuyor. Olmuyor yani, yavan gibi oluyor. Ne kadar da tereyağı koyarsan koy. Sütün kaymağı olacak. Benim bu sütün kaymağı çok var. Bir bardaktan fazla kaymak koydum. Çünkü sütüm iki günlük süt. Hı, şimdi ocağa alayım. Hı, onu da söndürelim. Bunu böyle koyayım.
Şimdi Laz böreğimizin muhallebisini boşaltıyoruz arkadaşlar. Kenarlarını şöyle muhallebi taşmasın diye yufkayla kapatıyoruz. Arkadaşlar ben böreğimin üstüne beş tane daha yufkayı koydum. Bir kat yağladım, kestim. Geri kalan yağını da döküyorum. Laz böreği bu kadar. Laz böreği baklava gibi değil. Baklava çok zaman alıyor. Börek hiç zaman almaz. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.